Hafta sonu hazırladığım beş çayı sofrasından bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli bir tarifi paylaşmak istiyorum. Ekşimikli poğaça. O gün soframızda daha neler mi vardı? Muzlu pasta vardı. Onu dün paylaşmıştım zaten. Revani vardı. Hem de kayınvalidemin ellerinden. Bir de nefis mi nefis patates salatası. Ekşiliği tam yerindeydi, çok sevildi. Ama bugün konumuz poğaça. Bu tarif mayasız, beklemeden hemen yapabileceğiniz kolay bir poğaça tarifi. Hamuru tutuyorsunuz, yoğurup şekil veriyorsunuz, doğru fırına. Maya ile uğraşmak yok, saatlerce beklemek yok. İçine ben ekşimik kullandım ama dilerseniz farklı iç harçlarıyla da deneyebilirsiniz. Margarinle hazırladım ama isterseniz tereyağla tercih edebilirsiniz. İkisiyle de harika lezzetli oluyor. Üzeri için biraz yumurta sarısı ve susam. Fırından çıktığında mis gibi kokuyor her yer. Ben bu poğaçaları sadece beş çayı için yapmadım. Ertesi gün kızımın beslenmesine de koydum. Okula götürdü, arkadaşları çok beğenmiş. Tarifini isteyenler bile olmuş. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Tarifi denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.